Evet efendim, bu bölümde Türkiye-Rusya ilişkilerini geniş bir bağlamda ele alacağız. ATA Platform Direktörü Doçent Doktor Volkan Özdemir bizimle birlikte olacak. Efendim günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi Türk-Rus ilişkileri tabii çok geniş bir bağlam ama biz yarınki Erdoğan-Putin zirvesine de biraz ne olur ne olmaz oraya yönelik de bazı şeyleri anlamaya çalışacağız sizin yardımınızla. İlk aklıma gelen şey, her Putin-Erdoğan zirvesi çok özel ve bir dönemde ve konjonktürde mi gerçekleşiyor, yoksa bize mi öyle geliyor ya da son 10 yılda yaşadığımız çalkantıların bir sonucu mu bu? Ne dersiniz, isterseniz buradan başlayalım.
İkili ilişkilerde elbette ki kırılma anları ve buna dair zirveler gerçekleşiyor, gerçekleşmiyor değil. Fakat şu anda olan, yani yarın gerçekleştirilecek olan Soçi zirvesi bence bu rutinin dışında değil. Son yıllarda zaten iki liderin sık sık bir araya geldiğini, genellikle Rusya'da ve Soçi'de başta olmak üzere ikili görüşmeler yaptığını biliyoruz. Bu zirveyi de bu bağlamda değerlendirmek gerekir. Ama söz gelimi 15 Temmuz sonrasında Ağustos St. Petersburg zirvesi gibi ikili ilişkilerde yeni bir dönemin başladığı, yeni bir boyut eklendiği bir zirve olarak ben değerlendirmiyorum. Dolayısıyla bu zirveyi de Türk-Rus ilişkilerinde ne yeni bir atılım ne de bir kırılma olarak görüyorum. Bence rutin zirvelerden biri yaşanacak. Çeşitli konu başlıkları yine gündemde olacak. Belki bir farkı son 5 yıldır gaz ticareti de siyasi konuların yanına bu zirvede eklenecek ve önemli bir konu maddesi olacak. Çünkü zaten Suriye İdlib üzerinde büyük bir tartışma var. Bu zirvelerin konuları son yıllardır genellikle İdlib odaklı oluyor biliyorsunuz. Astana'dan başlayan süreçle birlikte Suriye'de çatışmasızlık alanları veya işte daha sonrasında Soçi mutabakatlarında İdlib'deki durum, gerek üçlü Türkiye, Rusya, İran ama daha çok Türkiye, Rusya ikili gerekse bu anlaşmalar çerçevesinde bunlara belki de işte geçen yıl itibariyle son 2 yıldır Karabağ eklenmişti.
Aynı zamanda Türkiye ve Rusya'nın Avrupa'daki bazı tutumlarla ilgili ortak tavır gerçekleştirmesi.
Libya'yı da bu listeye ekliyorlar Sayın Özdemir.
Libya evet, son 2 yılda 2019 mutabakatından sonra Libya'da tabii ister istemez gündeme geldi. Fakat tabii kamuoyunda konuşulan konular söz gelimi Kırım, Ukrayna, bunların çok büyük bir paya sahip olduğunu ben düşünmüyorum ikili görüşmelerde. Kamuoyunda bu şekilde bir algının yaratılmasına karşın. Fakat en hassas nokta Suriye, İdlib olacak yine. Bir de tabii çok da önemli milyar dolarlardan bahsedilen bir gaz ticareti meselesi bu sefer devreye girecek. Çünkü 2 ay sonra Rusya'dan Türkiye'nin almış olduğu yıllık 8 milyar metreküplük gaz kontratları sona eriyor. Bunlar yenilenecek mi, yenilenmeyecek mi, hangi koşullarda yenilenecek? Bu tartışmalar gündeme gelecek. Dolayısıyla ben rutin bir gelişme olacağını, jeopolitik açıdan İdlib-Suriye meselesinin tekrar masaya geleceğini, Rus tarafının da tabii daha genel bir jeopolitik kurgu ve hazırlıkla bunun Kafkaslara yansıması, belki yine Libya ama daha genel bir kurguda daha hazırlıklı ve eli de daha güçlü bir şekilde bu zirveye hazırlandığını düşünüyorum.
Sayın Özdemir, yavaş yavaş tabii bir genel çerçeveyi kuruyoruz şu anda. Sizin söylediğinizde ben şunu anladım. Yani Rusya ile Türkiye ilişkileri, hani Amerika-Türkiye ilişkilerinde stratejik ortak kavramı kullanılıyor ya. Çünkü işte NATO, anlaşmalar, bağlılıklar vesaire. Türk-Rus ilişkileri öyle bir ilişki düzleminden uzak diyorsunuz zaten, değil mi? Yani o zaman ya da oraya dönük bir projeksiyon henüz gündemde değil, değil mi?
Yok hayır, şöyle düşünelim. Şimdi bu kavramlar konusunda şahsen ben hassasım. Yani müttefiklik nedir, ortaklık nedir? Şimdi müttefiklik ilişkisi iki veya daha çok ülke arasında çıkarların büyük ölçüde uyuşması sonucunda oluşan bir güvenlikleşmedir. Yani tamamen bir ittifak ilişkisi içerisine girilmesidir. Ortaklıkta ise tarafların bazı konularda çıkarları uyuşur, bazılarında uyuşmaz. Fakat işbirliği yaparlar, bir ortaklık kurarlar. Uyuşmayan kısımlarda konuşabilirler, uyuşan kısımlarda da birlikte hareket ederler. Şimdi Türkiye zaten bir resmen NATO üyesi olarak Rusya ile stratejik müttefik değildir, olamaz. Yani bir NATO ülkesinin sadece Türkiye değil Rusya ile stratejik müttefik olması söz konusu olamaz. Fakat Türkiye ile Rusya arasında özellikle son 5 yılda bir stratejik ortaklık işbirliği olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi bu iki kavram farklı, müttefiklik ve ortaklık. Yani bir üst seviyeye atılımdan kastım o. Atılım bu stratejik ortaklığın stratejik müttefikliğe dönüşmesidir. Böyle bir şey olmaz, beklemiyorum. Ama stratejik işbirliği, ortaklık son 5 yılda var. Bazı konularda görüş farklılıklarına rağmen var. İkili diyaloğu sürdürebiliyorlar. Bazı konularda işbirliği yapabiliyorlar. Ortak çıkarları var. Ama tabii bu ilişkilerin bir sonraki ne diyelim merhaleye ulaşmasını engelleyen farklılıklar var. Yani İdlib mesela onlardan biri.
Biri.
Dolayısıyla ben orada da bir kırılma beklemiyorum. Son 5 yıldır süregelen gidişat aşağı yukarı devam edecektir diye tahmin ediyorum.
Efendim İdlib'de 4 Astana, 2 Soçi, 1 Moskova mutabakatı. Yani hem Suriye'nin geneline hem de İdlib'e ilgilendiren elimizde bu mutabakatlar veya bu görüşmelerden çıkan sonuçlar var. Yeni bir şeyin konuşulması çok fazla beklenmiyor dediğiniz gibi. Öyleyse bir karar alınmasından bahsetmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani bir karar alacağız minvalinde açıklamalar yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. Ne kastetmiş olabilir diye o zaman sorayım. Yani aşağı yukarı çünkü konuşulacaklar konuşuldu burada.
Çok haklısınız. Yani ben de katılıyorum. Daha önceki mutabakatlar ortada. Şimdi mutabakatların yerine getirilmesi gereken hükümleri de ortada. Türkiye ağır bir yükümlülük altına girdi. Ilımlıyla ılımsız teröristler arasındaki değil mi? Oradaki farkın veya ılımlı grupların silahsızlandırılması konusunda ki bunu sahada yapabilmek kolay değil ama Türkiye oralara imza attı sonuçta İdlib'de. M4'te devriyeler sürüyor. Şimdi dolayısıyla zaten 6 ayda bir ya da bir yılda bir mutabakatlar imzalanıyor, yapılıyor. Fakat yerine tam olarak getirilemediğini ve sürekli taraflar arasında pürüzler çıktığını görüyoruz. Bunu nereden anlıyoruz? Hem sahadaki gelişmelerden hem de yapılan açıklamalardan. Şimdi yapılan açıklamaları yalnız siyasi açıklamalar olduğu için hani ikili ilişkilerde perde arkasında sahada realiteyi ne kadar yansıtıyor onu iyi düşünmek, iyi ayırt etmek gerekiyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklama bence 3 gün önce biliyorsunuz Amerika ziyaretinden Amerika'ya çok dostane, iyimser açıklamalarda bulundu. İlişkilerin iyi olduğunu, Biden'la görüşülmek istendiğini vesaire. Şimdi tabii orada görüşme olmayınca ona bir tepki olarak da bu sefer Rusya üzerinden açıklamalar. Yani biz Rusya'yla daha farklı bir konuma gidebiliriz. Bakın oraya doğru kayabiliriz şeklinde. Buna dengeleme diyorlar ama ben buna katılmıyorum. Ya bu bir dengeleme değildir. Dolayısıyla
Nedir o zaman sizce bu? Yani bu tarz bir tarzı siyaset?
yani bu bir siyasi açıklamadır. Siyaseten iki büyük güçten birine karşı oynamadır. Yani ülkenin ulusal çıkarları çerçevesinde uzun vadeli bir dengeleme arayışı değil iki güç arasında. Dönemsel, çok kısa vadede değişen ve hatta anlık diyebileceğimiz politik ifadelerdir bunlar. Yani orada şöyle düşünelim. Biden'la görüşme olsaydı, Türkiye-Amerikan ilişkilerinde bir ilerleme olsaydı böyle bir açıklamayı duyabilecek miydik? Zannetmiyorum. Dolayısıyla bu tür açıklamaları ben şimdi Moskova'nın da Rus tarafının da bu tür açıklamaları açıkçası çok ciddiye alarak politika geliştirdiğini, strateji belirlediğini düşünmüyorum, zannetmiyorum.
Dolayısıyla bu tür açıklamalar neden yapılıyor? Daha çok kamuoyuna da yönelik bir tarafı var. Şimdi Rus tarafında da var.
İçeriye yönelik bir şey mi bu? Yani Türk kamuoyu mu burada şey? Mesajı muhatabı.
Hem o hem de daha demin bahsettiğim pazarlık payının yükseltilmesi. Kamuoyuna yönelik açıklama kısmında şöyle bir durum var. Bakın bunun benzeri Rusya tarafında da var. Şimdi mesela Karabağ, İkinci Karabağ Savaşı'nı ele alırsak orada Rusya'nın bir stratejik kararı var. Azerbaycan'a yeşil ışık yakması ve topraklarını kurtarması söz konusu oldu. Fakat aynı dönemde o 44 günlük savaşta Rus kamuoyunu takip ettiğimizde çok Türkiye karşıtı bir söylem vardı. Şimdi kamuoyunda ne kadar böyle bir söylem olsa da stratejik seviyede karar o şekilde alınmıyor. Dolayısıyla medyada tartışılanlar, medyada konuşulanlar, kamuoyuna verilen mesajlar her iki taraf için de geçerli. Aslında bence gerçeği, realiteyi yansıtmıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye kamuoyuna yönelik de tabii açıklamalar gelebilir.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın kişisel politik tutumuyla ilgili de açıklamalar gelebilir. Ben masaya oturtulduğunda iki tarafında kapalı kapılar ardında yani bu açıklamalar üzerinden konuştuğunu hiç mi hiç zannetmiyorum.
Peki ne üzerinden? O zaman bunları sizin tahdidinizle bu açıklamalara bakalım. Yani bu bir şüpheyle bakalım. Çeşitli farklı kaygılar var. Gerçek zeminde peki az önce sayıldı. Karabağ meselesi, İdlib konusu. Yani buralarda böyle patapat bir yani görüşme mi olacak, yoksa hangi alanda en kısa sürede yeni ya da farklı bir adım atılmasını siz olası görürsünüz?
Şimdi genel itibariyle tabii kendi görüşümüz var, bir de olan var. Yani orada şunu gözlemliyoruz. Bir kere tarafların İdlib konusunda çok farklı noktalarda olduğunu gözlemliyoruz. Yani 2016'dan sonra St. Petersburg Ağustos zirvesinden sonra Rusya ve Türkiye sahada askeri ve istihbari işbirliği yaptı. Astana mutabakatları gerçekleştirdi. Önemli başarılar kazanıldı. Mesela Suriye'nin teröristlerden arındırılması konusunda Esad hükümetinin ordusunun ülkenin önemli bir kısmını tekrar kontrol altına alması konusunda önemli bir işbirliği gerçekleşti. Bunun yanında Türkiye'de çok büyük kazanımlar sağladı. Ne gibi? Fırat Kalkanı Harekatı gibi, Zeytin Dalı Harekatı gibi, orada özellikle PKK-PYD koridorunun kesilmesi ki biliyorsunuz Ruslar orada hava sahasını açarak, ben orada da ikili bir anlaşma olduğunu düşünüyorum Türkiye ve Rusya arasında, ama gel gelelim süreç son birkaç yıldır İdlib'de tıkandı.
Evet.
Ve İdlib'de tıkanması aslında tarafların burada farklı pozisyonda olması ve bu farklı pozisyonlarını terk etme konusunda da isteksiz davranması. Şimdi Suriye açısından en önemli kısım, geçen yıl M5 karayolundan sonra bu senede Lazkiye ve Halep'i önemli şehirleri birbirine bağlayan M4 karayolunun kontrol altına alınması.
Rusya da bunu talep ediyor. Orada on binlerce işte HTŞ'sinden Hürriyet'ine kadar terörist gruplar var. Bunların yok edilmesi isteniyor. Öbür taraftan Türk askeri de biliyorsunuz İdlib'de halen daha gözlem noktalarında içeride. Türkiye de buradaki pozisyonundan çekilmek istemiyor. Şimdi bence Türkiye'nin ulusal çıkarı ön sınır denilecek bir noktada 5-10 kilometre içerisinde. Nitekim Adana Mutabakatı uluslararası hukuk açısından Türkiye ve Suriye'ye bu imkanı sağlıyor. Bu çerçevede Suriye ile barışıp Rusya'nın kolaylaştırıcılığıyla arabuluculuğunda ki biliyorsunuz Sayın Putin de bunu Adana Mutabakatı'nı zikrederek söyledi. Bu çerçevede İdlib politikasını gözden geçirmesi ve oradaki askerimizin güvenlik tehdidinden arındırılması. Türkiye'nin bence ulusal çıkarı bu. Fakat hükümet böyle bir politika izlemiyor. Yani İdlib politikasını değiştirmiyor. Dolayısıyla bu da ister istemez Suriye, Rusya'nın Türkiye ile İdlib'de karşı karşıya gelmesi sonucunu doğuruyor. Zaten biz yıllardır bu mutabakatlarda evet bir şey imzalanıyor ama sahada bu farklılıkların korunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla orada tekrar bunun üzerinden bir pazarlığın gideceğini ben tahmin ediyorum. Nitekim İdlib sahası son birkaç ayda hareketlendi. Rus uçaklarının bombardımanı söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla ne zaman o saha hareketlense bu ikili görüşmelerin gerçekleştiğini biliyoruz.
Hı hı.
Burada taraflar pozisyonlarını koruma yönünde adım atacak olsalar da bence Rus tarafının şu anda eli çok daha güçlü.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir bağlantı kuruyorum ben. Neyle? İdlib'de söz gelimi gaz ticareti, gaz kontratları. Çünkü bunlar Türk-Rus ilişkilerinde paket olarak algılanan konular.
Hı hı. Hı hı.
Birbirinden ayrı olarak da çok algılanmıyor.
Ağırlığı ne ölçüde olur efendim? Yani örneğin 3 yıl önce bu gaz pazarlığı yapılsa muhtemelen farklı bir ağırlığı olacaktı. Ama kontratların bu yıl biteceği, siz de belirttiniz, bitecek ve zor da bir süreç var. Covid sonrası tedarik zincirlerinin kırılması Avrupa'da da bir sorun olmaya başladı bu. Ağırlık oranı ne olur gaz konusunun? Diğer politik başlıklar.
Bence belirleyici olur. Şöyle belirleyici olur. Şimdi geçen yıla kadar bu yapılsaydı Türkiye'nin eli daha güçlüydü. Çünkü Türkiye uzun erimli petrol endeksli gaz fiyatlamasına sahip bir ülke Rusya kontratlarında. Bu sene başında söz gelimi müzakereler yapılsaydı bunlar yenileniyor, yenileniyor mu, farklı bir bileşen mi ekleniyor formülasyona, bu konularda daha güçlüydü ama şu anda küresel ölçekte Avrupa piyasasında gaz fiyatları uçmuş durumda. Korkunç bir artış var. Rusya'da tedarikçi satıcı bir ülke olarak şimdi tabii eli daha güçlü bir şekilde oturuyor. Ve burada milyar dolarlardan bahsediyoruz. Sadece şimdi Türkiye piyasası açısından değil, orada Söz gelimi yapılacak bir açıklamada Türkiye ile Rusya'nın bu kontratları uzun vadeli bir şekilde uzattığı, işte en az diyelim 5 yıllık bir uzatma açıklama yapılması Rusya açısından Avrupa gaz piyasası için de çok önemli bir propagandaya dönüşür. O yüzden hem pazar payı hem de propaganda açısından önemlidir.
Nasıl bir propaganda efendim? Biraz açar mısınız orayı?
Mesela geçen hafta Avrupa'daki bu fiyatlardan sonra, spotlardaki yüksek fiyatlardan sonra Sayın Putin şöyle bir açıklama yaptı. Bakın, yıllarca biz Avrupa'ya kendi kontratlarımız çerçevesinde petrol fiyatlarına bağlı ve uzun erimli kontratlarla gaz sattık. Avrupalılar da piyasanın serbestleşmesini istediler. Spot fiyatlama istediler. Şimdi ağlıyorlar.
Hı hı.
Bakın bunu açıkça söyledi. Çünkü Rusya her zaman uzun erimli kontratlarla gaz satma anlayışını sürdürdü. Türkiye ile mesela bu kontratların uzatılması Rusya açısından aynı zamanda Avrupa piyasasına, Avrupalı müşterilerine dönüp bakın sizin spot piyasa değil, burada uzun erimli kontratlar devam ediyor gibi bir söylem.
Bu sizin de çıkarınıza olur aynı zamanda.
Tabii onu biraz da şeyini de kullanacak, propagandasını da. Çünkü geçen yıla kadar bu fiyatlar çok düşüktü Avrupa'da. Ve hep Rusya eleştiriliyordu. Rusya'nın uzun erimli kontrat sistemi çok arkaik, fiyatlar yüksek kalıyor. Fakat bu sene itibariyle işler tam tersine döndü.
Hı hı.
O yüzden Rusya açısından, Gazprom açısından güzel bir fırsat olacak. Bunun yani ben böyle bir açıklamanın olabileceğini, böyle bir kontrat uzatmasının olabileceğini, bunun da fatura olarak bize yansıyacağını tahmin ediyorum. Gönül ister ki tabii İdlib'deki statüko değişsin. Orada Türkiye ve Rusya anlaşsın ve Türkiye Suriye ile de barışsın. Yani bu benim şahsi görüşüm.
Hı hı.
Fakat son yıllarda baktığımızda bu yönde mi gelişiyor İdlib konusunda? Hayır, pek bu yönde gelişmiyor. Ve dolayısıyla şunu da unutmamak lazım. İdlib sadece İdlib değil.
Hı hı.
İkili ilişkiler de sadece ikili ilişkiler değil. İdlib üzerinden üçüncü taraflar da var. Yani oradaki terörist grupları destekleyen batılı ülkeler de var.
Hı hı.
Ve Türkiye ile Rusya'yı İdlib üzerinde çatıştırmak için son yıllarda yoğun diplomasi üreten ülkeler de söz konusu.
Hı hı.
Dolayısıyla ben Türk-Rus ilişkilerinde jeopolitik kör düğüm olarak tanımladığım İdlib meselesinin çözülmeden ilişkilerin bir üst seviyeye çıkabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Efendim son bir dakikama girdim. Eklemek istediğiniz bir not var mı? Ben söylediklerinizden bu gaz pazarlığı konusu özellikle ekonomik sıkıntılarla değerlendirildiğinde farklı bir açı, merakla bekliyoruz sonuçları. Bunun dışında eksik bıraktığınız bir nokta varsa onu da almak isterim.
Bence gaz ve İdlib meselesi birbiriyle ilintili. Yani bunları ayrı düşünmemek lazım. Bakalım İdlib'de Taraflar anlaşıp Türk askeri sınıra doğru, ön sınıra doğru mu çekilecek? Yoksa statüko muhafaza edilerek belli bir süre daha gaz kontratları daha çok Rusların istediği şekilde mi yapılacak? Bence önemli olan bu.
Hı hı.
İkisi arasında bağ kurmak lazım. Son bir not olarak da S-400 meselesi çok tartışıldı. İkinci alım gündemde biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu yeni bir alım değil. İkinci sistem, onu hatırlatmak istiyorum.
Aslında öyle en başta öyle imzalanmamış mıydı iki şey olarak?
Tabii ilk başta toplam 2,5 milyar dolar eşdeğerinde bir kısmı kredi ruble olmak üzere 1+1, yani birinci sistem alınacak, diğeri de opsiyonlu olarak kullanılacaktı.
İki parti.
Türkiye ikinci sistem opsiyon hakkını kullanabilir. Dolayısıyla hani yeni bir anlaşma değil, aslında en başta opsiyonlu olarak tanınan ikinci sistemin alınması burada söz konusu olabilir.
Hı hı.
Bu konuda da bir gelişme bekliyorum.
Efendim çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Geniş bir açıdan değerlendirme şansımız oldu. İdlib konusunu iyi çalışmalar efendim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.